Petroturk TV'den herkese merhaba. Ben Gözde Emlik. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Şubat ayına ilişkin ham petrol ve doğalgaz üretim verilerini açıkladı. Buna göre geçtiğimiz Şubat ayında Türkiye'nin toplam ham petrol üretimi 1 milyon 776 bin 55 varil olurken doğalgaz üretimi ise 32 milyon 92 bin 678 metreküp olarak gerçekleşti. Türkiye'nin toplam petrol ithalatı Ocak'ta geçen yılın aynı ayına göre %24,7 azalarak 2 milyon 654 bin 30 ton oldu. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun 2021 Ocak ayına ilişkin petrol piyasası sektör raporuna göre Türkiye'nin toplam petrol ithalatı içinde en büyük kalemi oluşturan ham petrol alımı %31,6 azalarak 1 milyon 834 bin 681 tona düştü. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Twitter hesabına yaptığı paylaşıma göre Fatih Sondaj Gemisi'nin Türkali 2'deki çalışmaları 53 gün sürdü. Fatih Sondaj Gemisi'nin Sakarya gaz sahasındaki ikinci derin deniz tespit kuyusu olan Türkali 2'de ulaştığı son derinliğin 3950 metre olduğu ve kuyudaki çalışmalarını başarıyla tamamladığı bildirildi. Otopark yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik ile zorunlu otopark adedi 20 ve üzeri olan yeni yapılacak yapılara ilişkin yapı ruhsatı başvurularında zorunlu otopark alanlarının bir adetten az olmamak üzere en az %5'inin ilgili standartlara göre şarj ünitesi dahil elektrikli araçlara uygun olarak düzenlenmesi şartı aranacak. EPİAŞ 6. Genel Kurul toplantısı EPİAŞ'ın Maslak'taki yerleşkesinde gerçekleşti. Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Tancan çevrim içi olarak katıldığı genel kurul toplantısında EPİAŞ'ın önemine değinerek enerji piyasalarının sürdürülebilir, öngörülebilir ve şeffaf bir şekilde çalışması için kurulan EPİAŞ sayesinde ülkemizin enerji piyasalarının her geçen gün gelişerek devam ettiğini söyledi. Türkiye İstatistik Kurumu 2020 yılının Temmuz-Aralık dönemine ilişkin elektrik ve doğalgaz fiyat istatistiklerini açıkladı. Konutlarda geçen yılın ikinci yarısında kullanılan 1 kWh elektrik için ortalama 73,5 kuruş, 1 metreküp doğalgaz için ortalama 186,2 kuruş ödeme yapıldı. BOTAŞ 2021 yılı Nisan ayı doğalgaz toptan satış fiyat tarifesini açıkladı. BOTAŞ 1 Nisan'dan itibaren geçerli olmak üzere konut, sanayi ve doğalgaz santrallerine uygulayacağı tarifelerde %1 artışa gitti. Yeni gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.